Almanya'nın Köln kentindeki sözde Ermeni soykırımı anıtına karşı Türk toplumunu teyakkuzda. Köln Belediyesi anıtın yıl sonuna kadar kaldırılmasına karar verdi. Ancak yeni bir anıt yapılması için belediye meclisi toplandı. O sırada Türkler meclis binası önünde eylem yaptı.
Köln Belediyesi'nin kaldırma kararına rağmen bu anıtı Köln Türk toplumunu soykırımcı ilan eden bu yasa dışı anıtı burada tutmaya devam ederlerse bu bir uyarı eylemi dedik. On binlerce Türk'le geleceğiz buraya. Emin
Almanya'nın Köln kentinde Türk toplumunun mücadelesi sonuç verdi. Sözde Ermeni soykırımı anıtının yıl sonuna kadar kaldırılmasına karar verildi. Ancak kısa süre sonra Köln Belediye Meclisi'nin gündemine yeni bir anıt yapılması konusu geldi.
Yapılacak anıtın Köln'e e, getirisi olmadığını e, ifade etmek istiyorum.
Yeni anıt gündemine karşı Vatan Partisi, U I D, D İ T İP'e bağlı dernekler, Avrupa Türkler Topluluğundan yöneticiler Köln Belediye Meclisi binası önünde eylem yaptı. Yeni anıta bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımı ifadelerinin yazılmaması istendi.
Yaşamakta ve biz e, Kölnlü vatandaşlarımızla, Almanlarla e, güzel bir uyum içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamaktayız. Ve bu uyumun e, devam etmesini istiyoruz. Ama yapılacak olan bu anıtla bu kardeşliğimizin e, bozulacağını düşünüyorum.
Türkler Köln Belediyesi'nin kapısı önündeyken bina içinde meclis üyeleri yeni anıtın bütçesini görüşüyordu. Vatan Partisi Almanya temsilcisi Deniz Yıldırım, kararın değiştirilmesi olasılığına karşı teyakkuzda olduklarını belirtti.
Köln merkezindeki sözde soykırım, Ermeni soykırımı anıtının belediye tarafından kaldırılmasına karar verildi. Ee, şimdi belediye meclisinde de e, bu bir gündem halinde konuşulacak. Aslında karar verildi. Fakat e, diğer e, partilerin herhangi bir son dakika oyunuyla kararı uzatmaya yönelik bir e, hamlesini engellemek için buradayız.
Hamle yapabilir.
Uluslararası Demokratlar Birliği Genel Başkanı Ali Kılınç, belediye meclis üyelerini uyardı, toplumsal barışa zarar vermeyin dedi.
Beraberlik içerisinde yaşadığımız, toplumsal barışın sağlanması için her türlü katkıyı sağladığımız bir ortamda böylesine basit bir anlayışla bir toplumu rencide edici, komple Anadolu insanını töhmet altında bırakıcı böyle bir anıtın dikilmesini.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Perinçek İsviçre davası kararını hatırlattı. Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Birliği yöneticisi Kasım Işık, hiçbir parlamentonun soykırım kararı veremeyeceğini belirtti.
Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu Perinçek İsviçre davasında hiçbir parlamento, hiçbir hükümet, hiçbir belediye e, böyle bir karar veremez. Onun için biz buradayız. Halkların kardeşliğini savunuyoruz.
Türk İnisiyatifi Sözcüsü Rehan Gündoğmuş, Köln'de yüz binden fazla Türk'ün yaşadığını söyledi. Gündoğmuş, huzurlu bir Köln için soykırım anıtının bir daha yapılmamasını istedi.
Köln'de biz huzurlu bir toplum e, ortamı yaratmak için uğraşı veriyoruz. Bunlar bu huzuru bozan faaliyetlerdir direkten.
Almanya Türk Toplumu temsilcileri Türkçe ve Almanca basın açıklaması metni, fotoğraf ve görüntüleri toplantı halindeki Köln Belediye Meclisi üyelerine ulaştırdı. Belediye Meclisi, ırkçılığa karşı kurbanlar ve insan hakları anıtı yapılması için yüz yirmi bin euro bütçe ayrılmasına karar verdi. Yeni anıtın da belediye müzesinde sergileneceği değerlendiriliyor.